Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün pazar gününe özel nefis bir lezzet şöleni yaptım. Şöyle güzelce patateslerimi hem yuvarlak hem de dilim şeklinde kızarttıktan sonra çıtır çıtır patatesler, bir de biber kızarttım, domates dilimlerini kızarttım, yoğurtlu domates, biber ve yumurta haşlayıp karabiber tuzla süsledim sevgili takipçilerim. Bunları hepimiz zaman zaman yapıyoruz. Sunumumla farklı bir lezzet sunmak istedim. Yanında da şöyle beyaz lokum peynir, zeytin ve karadut marmelatı. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Tabii kahvaltıların olmazsa olmazı demlenmiş çayımız. Siz de böyle sade güzel sunumları yapabilirsiniz. Yanına sıcacık demlenmiş çayla sunumunuz tamamlanacak. Unutmadan Evde Yemek kanalına gelerek emek için, güzel değerli zamanınız için abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bu lezzet şölenini siz de hazırlayın. Afiyetle şifayla olsun. Hoşçakalın.